Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar, tamam, bu sefer dünkü gibi olmadı.
Hepinize merhaba.
Giriş oldu galiba bu sefer. Dünkü biraz komik olmuş. Tamam, giriş oldu, evet.
Evet.
Ee, şimdi e, bizden şey istediniz arkadaşlar. Stu ile Edgar ile falan çok istendi bu. E, bayağı like alan yorumlar var böyle. O yüzden
Biz de onu yapalım dedik.
evet, ben Stu'yu seçiyorum. Benim Stu zaten onuncu seviye yani.
Sizi kırmadık. Ben de Edgar'ı seçtim.
Sen Edgar'ı.
Gun. You got me jumping like.
Hadi.
Hadi bakalım. Şimdi soygunda yapalım bence. Soygun etkinliğinde.
Tamam olur, fark etmez.
Soygun etkinliğinde ben hazır dedim.
Tamam, ben de diyorum.
Tamam, evet, sen de hazır dediğine göre.
Arkadaşlar biz bugün saat sekizde canlı yayın açacağız.
Evet, saat sekizde arkadaşlar canlı yayın video olsun. Ha, tamam, canlı yayın olsun hadi. Saat sekizde can...
Soru cevap videosu çekeceğiz. Merak ettiklerinizi bize sorabilirsiniz. Biz de sizin dediklerinizi söyleyeceğiz cevaplarını. Çok özel bir şey olmadı.
Ha, direkt öldüm mü? Yani. Topluluk kısmına yazdım arkadaşlar. Ee, oradan cevap sorularınızı yazabilirsiniz.
Bir dakika, onun geleceğini düşünmemiştim ben. Ah, ulti boş.
Soru Allah Allah. Oo.
Görünmez oldu.
Bayağı vurdu. Allah belanı vermesin.
Yardım yardım. <gasps> Hayır ya, hayır hayır.
Yüze yüz mü hala? Ana, onlar bayağı iyi gittiler ha.
Bir şey diyeceğim, biz bu maçı galiba çok rahat bir şekilde kaybedeceğiz.
Dur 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 dur. Bir dakika bir dakika, nereye kaybediyoruz oğlum? Burada Stu delikanlısı var.
Oraya gidelim hemen.
Stu delikanlısıyım lan ben. Stu delikanlısıyım ben. Atla. Ya. Neyse.
Of, evet.
Şu Frank'i de ben bir yiyeyim beş dakika.
Çok zor bir maç ya. Hayır yani. Bir de karakterlerimiz de güçsüz diyemem. Bayağı bir güçlü yani. Şimdi ne güçlü.
Ben gidemiyorum daha oraya. Onlar doğdu amına koyayım, ben gidemiyorum.
Ya ben de ultimi yanlışlıkla boşa harcadım.
Allah belanı vermesin.
Ay
Ya elli dörde doksan dört diye bir şey var mı ya?
Ay.
Gerçekten çok kötü. Ya Stu ile Edgar işte olmuyor. Zor abim, anlamıyor musun? Çok zor yani. Stu ile Edgar'la soygun girilmez. Sen niye hareket etmiyorsun Eylül? Eylül'ün sesi kesildi lan. Eylül. Arkadaşlar bir dakika bekleyin. Eylül'ün bağlantısını ayarlayalım.
Abi ben geleni şey yapamıyorum hazır.
Hazır ol oldu, sen şu an hazırsın. Tamam. Evet arkadaşlar.
Hmm.
Evet. Hazırsın.
Arkadaşlar az önce benim bağlantım kesilmişti maalesef, o yüzden oynayamadım.
Evet. Evet. Hazır da olmuyor. Oyun bazen bug'a giriyor böyle ya.
Sesim de gelmemiş olabilir.
Oyun bug'a giriyor bazen böyle. Neyse, hemen soygunu açalım. Evet. Hazır dedik.
Tamam.
Tamam. Hazır.
Bu arada bence e, canlı yayında bize soracağınız soru cevap videosu için sorularınızı hazırlayın.
Evet. Sen bir kağıda yazabilir misin soruları?
Çok merak ediyorum. <laughs>
Kağıttan baka baka yapalım.
Olur. Hatta şey yaparız. Onların sorduğu soruyu bence kağıda yazmaya gerek yok ki. Onlar canlı yayında soracak sorularını. Biz de ona cevap vereceğiz işte.
Canlı yapmayacağız ki.
Yani
Video yapalım ya. Onların topluluktan ya canlı yayın yani bilmiyorum, soru cevap canlı yayın olmaz gibi geliyor. Akşam belki oyun canlı yayını yaparız. Gece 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 yayını yaparız da oğlum ben öldüm buradan. Ama şu an iyiyiz herhalde ya. Daha öndeyiz yani, sıkıntı yok o kadar. Gireyim hemen şöyle aralarına, onları döveyim. Kaç kaç kaç, geri kaç. Geri bas lan. Allahu Ekber. Seni yakarım lan.
yavaş yavaş onların kasasına gitmeye başlayalım bence. Yoksa çok vakit kaybediyoruz.
Fakir.
Arkadaşlar belki canlı yayın yaparız, belki yapmayız. Ama onu daha şimdi açık konuya getiremedik. Yani kararsızız biz.
Ya gece yayını yaparız. Akşam gece korku oyunu oynamamızı istiyorsanız bir tane yazabilirsiniz yani. Hangi oyunsa falan.
Evet, önerdiğiniz bir korku oyunu varsa lütfen bize söyleyin arkadaşlar. Sizin için biz de oyunu oynayacağız. Normal bir videoda da eğer zamanımız belki yeterse soru cevap videosu yapabiliriz. Belki yapabiliriz.
Saat sekizde o kesin zaten ya. Soru cevap yapacağız.
Evet.
Yani ancak şöyle e,
Arkadaşlar başka oyun e, oyunları oynamak istediğimiz bir oyun var mı? Konuşamadım, özür dilerim.
ya istediğiniz bir oyun var mı, bu kadar basit, tamam.
Sizin için oynayabiliriz.
Kazandık. elli kupa kasmak amacımız arkadaşlar, öyle yazmıştınız. Yıldız oyuncu Eylül.
E, tekrar oyna diyelim.
Nasıl Eylül?
Tekrar oyna.
Öyle diyeceğiz. Tabii sekiz kupa şu an cepte. Tekrar oyna diyeyim. Colt da diyecek mi tekrar oyna diye, demedi, o çıktı. Evet. üçe iki.
Hayır demedi. O açıkta.
Evet. üçe iki oynuyoruz şu anda.
Maalesef.
Hadi bakalım. üç kişiden iki kişi bizde.
Arkadaşlar biz böyle sürekli video fikirleri düşünüyoruz ama video fikirleri bitince böyle aklımıza gelmiyor. Sizin de video fikirleriniz varsa lütfen bize söyleyin.
Evet. İçerik içerik fikri üretemiyoruz.
Yardım edin.
Ee, arkadaşlar yani şöyle şeyler yazabilirsiniz.
Ben
Mesela yeni karakter alıp maxladım gibi şeyler yapabilir. Yani maxlayın gibi. Ya öyle başlıklar var ya, video başlıkları. Lazeri falan Y M C yapıyor. Tabii onlar büyük YouTuber'lar yani. Parayla alınan karakterleri yapıyorlar.
yine internet <laughs> çalışmıyor.
Aha. Aha. Gel buraya Eylül.
İnternetim şu an bayağı bir kötü.
Bas Eylül sen de bas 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 bas. İşleri bitecek zaten.
Evet.
Bayağı iyi gidiyoruz ama onlar öne geçecek gibi duruyor.
Böyle devam ultim de buna böyle.
Onlar öne geçecek gibi duruyor. Siz kimsiniz lan?
Yok yok abi biz vurursak ben hala vuruyorum.
Oğlum siz kimsiniz lan?
Sen de vur.
Siz kimsiniz birader? Siz kimsiniz lan?
Ee, hadi.
Öldür onu, öldür onu. Tamam, bu kadar basit be Eylül.
Evet.
Öl yaptık.
Biz kazandık.
sekize e, bakalım Eylül.
Tebrikler, bir alkış alalım ya.
Şu an dokuz, on yedi kupamız var. Tekrar oyna de.
Tamam diyorum. Hadi gel. Gel gel çabuk, zaman bitmesin. Heh, tamam. Aa, o da demiş.
Evet o da dedi işte.
Tamam, üçünü takıyoruz.
üçe üç bu sefer.
Arkadaşlar e, korku oyunları bize önerebilirsiniz. Sadece korku oyunu değil, bir sürü oyun önerebilirsiniz.
Ya gece yayını yaparsak korku oyunu önerebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, biz e, şu an benim Eylül benim kuzenim oluyor. E, onlar Bilecik'te oturuyor.
Evet.
Oraya gideceğiz bugün biz de. Dedemleri ziyarete gideceğiz. E, orada Türk Telekom'dan
Ayrı evdeyiz.
Türk Telekom'dan e, mikrofon alacağız arkadaşlar. Gece yayını için gerçekten iyi olur. Mikrofon alalım mı? yüz liralık iki tane küçük.
Ben Evet arkadaşlar, belki mikrofon alabiliriz. Çünkü size sesimizi daha iyi duyurmak istiyoruz. Sizin de sesinizi kötü duyurmak istemediğimiz için bir mikrofon almayı düşünüyoruz.
Trendyol'da yüz liraya gördüm.
İnşallah alabiliriz.
Türk Telekom'un kendi bayisinde de varmış. Şunu öldür.
Ben şu an sadece seksen iki bir yapabildim. Başka yapamadım. Siz de yardım edin abi bana. Ama siz koruyorsunuz değil mi? Ben gidiyorum. Öldürebildim. seksen ikiden of kırk, otuz. Hayır hayır. Yetişemeyeceğim galiba. Hayır ya. Yetişebildiğim kadar yetiştirmeye çalışıyorum siz oraya korurken ama çok zor. Hayır, yine öldüm. Bir şey diyeceğim, bu maçı galiba kaybedeceğiz. Neyse olsun.
Ya nasıl onu öldüremiyorum ya?
Yine de biz kaybedersek de tekrar oynaya basalım.
Kupa düşeceğiz ama elli kupa kasın dediler.
Öyle yapacağız. Evet, bu yüzden tekrar bir maç kazanmak zorundayız. Bayağı bir kupa kasmalıyız. Hayır, kaybettim.
Kaybettik, maç bitti.
Neyse olsun.
Olsun, maç bitti ama.
Sağlık olsun. Ne diyelim ki yani. <laughs>
Sağlık olsun, oh my god. Oha! Yıldız oyuncu The Queen mi? Ya yürü lan, sekiz ne? sekiz kişi öldürüp iki kere ölmüş. Diğeri de altı kişi öldürmüş.
Ben kimseyi öldürmedim çünkü ben onların e, şeyini patlatmaya çalıştım.
Diğeri de üç kişi öldürmüş. Ben de çok kişi öldürmedim. Birkaç kişi öldürdüm.
Abimler de ha, abimler bizim yerimizi korumaya çalıştı. Ben de şeyi patlatmaya çalıştım, kasayı ama aa, çıktık biz.
Sen çıkış mı dedin? El çıkış mı dedin sen?
Ben çıktım.
<laughs> Olsun.
Aa.
Dur bekle.
Ya of ya.
Yeni etkinlikte şunları açalım. Ha, tamam. Ee, şöyle yapalım.
Evet.
Kaç kupa kaybettik? Eksi altı verdi değil mi? on yedi eksi, şu an artı on bir verdi zaten bize.
Evet.
elliden on bir çıkar. Lan kafam karıştı. otuz dokuz. otuz dokuz kupa daha kasmamız lazım. Hemen hazır ol.
Tamam.
Bu arada e, fan sayfamıza abone olabilirsiniz.
Evet. Fan hesabımız zaten e, bu videoya belki linkini bırakabiliriz yorumlara.
Evet, editler yapıyor. Evet, editler yapıyor falan yani. Güzel bir kanal. İzleyebilirsiniz.
Evet.
Bugün de bu video bu videoyu izliyorsan senden edit bekliyoruz falan.
Ve, e,
<laughs> Senden de edit bekliyoruz bugün.
ve daha yeni YouTube kanalı açtığı için böyle çok güzel editler yapıyor yani.
Edit.
Şu an açtığı kanala göre gayet güzel bir kanal. Ben beğendim. E sonuçta fanınızın kanalını niye beğenmeyelim ki yani fan.
<laughs> Yani doğru tabii. Kötü de olsa beğenirdik ama yani kötü değil, iyi bir kanal. Çünkü yaptığı edit güzel.
Siz de bize abone olun arkadaşlar. Sizin sayenizde büyük koca bir aile olmak istiyoruz. Büyük bir kanal olmak istiyoruz. Amacımız sizleri güldürüp eğlenceli bir kanal olmak.
Yani tabii canım, doğru. Bir şey söyleyeyim mi?
Yani evet, bunları sizin için yapıyoruz.
Neredesin Elif?
Keyfi değil. Şu an ben kırk iki abi gidiyorum. Size yetişebilecek miyim? Ben kimseyi öldürmedim. Sadece bunları yapıyorum. Hayır, hayır, hayır.
Kaybettik yine.
Hareket hayır.
Oh be, çok büyük kaybettik yine.
Yine
Kaç kupa? Eksi altı verecek değil mi?
bence soygun yapmayalım abi. Soygun yapmayalım ya.
Değiştirelim değil mi? Eksi beş verdi. Güzel lan. Eksi altı vermedi en azından.
Evet, evet. Yoksa biz böyle bayağı eksi altı, eksi altı, eksi altı derken kupalardan düşeceğiz.
Eksi beş verdi. Leri ve leri de ayrılmış. Bir dakika, otuz dört karakteri mi? Lan otuz dört karakteri de yükseltebiliyorum şu anda. Sadece Stu'yu yükseltemiyorum ya. Kaç altınım var lan? bin dokuz yüz elli iki altınım var. iki bin sekiz yüz nasıl yapacağım ki? Görevlerden bakalım.
Ben bir Edgar'ı yükselteyim bir. Edgar'ı yükselteyim ya.
Sen Edgar kaç ki? Benim Edgar sekiz.
Tamam, artık Edgar'ı yükseltemiyorum. Son on yaptım. onuncu seviye şu an Edgar.
Stu'yla görevim yok lan.
Ondan sonrasını çift hesaplaşma yapalım.
Olsa yapardım da Stu'yla görevim yok. Tamam olur, fark etmez.
Savaş topu yapalım.
Fark etmez, çift hesaplaşma hazır da hadi bakalım.
Tamam, olur. Yine dediğim gibi fark etmez.
Hadi bakalım. <sighs> Arkadaşlar şöyle yapmak istiyorum ben. Ee, bilgisayardan oynamak istiyoruz korku oyunu ama mobilde korku oyunu önerirseniz mobil korku oyunları akşam online olsun ama çünkü Eylül ikimiz nasıl oynayacağız ki? İkimiz aynı anda. Aslında online olmasına gerek yok. Bağlanmamıza gerek yok. Onlara gideceğiz akşam. Ondan yani. Onlar Bilecik'te oturuyor. Ne zaman? Ya bugün gideceğiz. Pazar döneceğiz. Tekrar biz Bursa'da oturuyoruz.
Evet.
Bursa'ya pazar döneceğiz. El Primo öl lan.
Yani ayrı Kuzeniz ama yine birbirimize bağlanıyoruz buradan. Kanalımızı ihmal etmiyoruz.
Snapchat üzerinde.
Nerede olursak olalım sizlerden ayrı kalmıyoruz. Kalamıyoruz.
Kalamıyoruz. Kalmıyoruz tabii canım. Yani YouTube'a video yetiştirmek yani güzel. Çok iyi izlenme aldı bence. Benim beklediğimden dün akşamki.
Evet. Size çok teşekkür ediyoruz.
E, like sayın.
Güzel yorumlarınız için ve çok like aldığı için çok teşekkür ediyoruz size.
Büyük bir hedef söyleyelim mi? Bu akşam sizden otuz like. Hadi sen de beş like ekle senden de diyelim. otuz beş like istiyoruz arkadaşlar sizden.
Ay.
otuz beş like alabilir miyiz ki?
Abi gel gel. Biz çok kötü öleceğiz. Aa. Bir şey diyeceğim, biz ikimiz de hiçbir kişiyi öldürmedik mi ya?
Aa yukarı. Geri çık. Ben öldürdüm.
Öldürdük mü?
Ben öldürdüm galiba.
Ben öldürmedim.
Ben öldürdüm bir kişiyi.
Ben bir kişiyi mi? İki kişi falan öldürdüm.
Gale gel buraya.
Ben ölüyorum abi. Şu an yukarıya çıkacağım. Gelemem.
Oha!
Buradan geleceğim.
Öldüm.
Abi gel, ben buradayım. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Çok tehlike şu an. Bir de iki tane takım gelip beni bir öldürsünler. Ah.
üç saniye daha dayanırsın Eylül. Tamam.
Arkadaşlar aslında gidip öldürmeyi denerdim ama şimdi boş yere de kaybetmeyelim. Yine ben abimle gideceğim. Abi ultimi boşa harcadım.
O Amber tehlikeli. Amber bayağı tehlikeli.
Bence burada bekleyelim. O iki takım mı ölsün? Ne yapalım?
Şu an altı kupa kazancımız var.
Ya da biz mi ölsün?
altı kupa kazancımız var şu anda. kırk altı kupa daha lazım. Aha şu güç kutusu var ama onu alamayız.
Evet abi.
Enerji var orada bir tane ama alamayacağız onu galiba. Oo yukarı çık, bayağı yukarı çık. Öldün değil mi Eylül? Aha ölmedin lan. Gel buraya, gel buraya gel. Çabuk çık. Tamam şurada bir yerde bekleyelim.
Ultimi ona harcadım abi. Ne yapayım?
Gel gel.
Ultiyi ona harcadım.
Onlar birbirlerini yesin.
Öleyim mi?
Onlar birbirlerini yesin biraz.
Ne
Tamam. Tamam gel artık gidelim.
Ya yediler birbirini yerken bizim rahatlık.
Onu öldürebilirsin. Onu öldürürsün.
Abi, abi ben ne yapayım abi?
Süper dolumun geldiği zaman bekle.
Abi ben...
Yanına gelmesini bekle. Git yanına şimdi. Bas onu öldür. Bas onu öldür. Öldürsene onu Eylül. Ne yaptın?
Hayır öldüremem, öldüremem.
Niye kaçtın? Edgar'sın sen, onu öldürürdün. O Amber. Yani iyi vuruyor tabii de yani Edgar yakından mük yani. Ne diyeyim ben şimdi sana Eylül.
Ne olsun, yedi artı, tamam iyi. Yine iki olduk.
Olsun, sıkıntı yok. Ne yapalım?
Ya biraz geliştirmeliyiz. Ne yapalım ya? Bir birinci olamadık. Neyse.
Yani. Şimdi biz video kanalı açtığımızdan beri bir birinci olamadık.
Bir de kişiler de bizi öldürmeye çalışıyor.
Yani ne yapalım? Ah.
Yani herkesin gözünde biz varız. Bizi işaretlemişler. Sanki bizi öldürmeye hep çalışıyor. Ya evet, hatta iki takım bile abimle beni öldürmeye çalışıyor.
Hepsi bizi öldürmeye falan.
Ya bir de biz böyle biraz ben sıkıcı olduğum için, yakından vurduğum için biraz zor benim öldürmem. Anca yanıma geldiklerinde. Ama Lili'yi öldüremedim. Neyse.
Gel Edgar'a yürü. Edgar burada, bas.
<laughs> Edgar seni öldüreyim bir zahmet. Ama sen abim öldürdü. Alkış abim.
Sen de sen hasar hasar attın sen ya ama.
Bir, bir alkış. Ay, ölüyorum.
Alkış. Alkış.
Bazı öldüremeyiz ya da öldürür müyüz yani?
Ana baz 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 bayağı orada tehlikeli geldi oraya. Kim lan bu? Burada biri var ha.
Bir de kostümü de bayağı bir iyi yani.
Şu bro'u da bir alayım ben.
Kötü mü diyeyim? Hayır diyemeyeceğim.
İfadesini bro'nu aldım.
Güzel bir kostüm. Hadi bakalım.
Yani.
Ay, abi yaşıyorsun. Şu an bayağı iyi zaman geçiriyoruz. Farkında mısın abi? Üç kişi kalmış sadece.
Şuraya gel.
İnanamıyorum.
Şuraya gel.
İnanamıyorum. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Ya gel buraya sen. Bak, bak şu internet benim sinirlerimle oynuyor ya. Bildiğiniz oynuyor.
Öldüm.
Abi gel yanıma. Ya abi öldün mü abi?
Şu an on üç kupa kazancımız var.
Abi. Abi ben. Hayır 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 hareket eder misin?
Aga be.
Ya niye bir savaşçı benim yanıma geldiğinde benim internetim çekmiyor ya? Niye?
Arkadaşlar bu video uzun oldu yani.
Niye ya?
Uzun ve güzel oldu video. Tekrar oyna diyelim.
Evet. Ben biraz kötü oynuyorum ama neyse. Biraz öldüremiyorum. Bir de hep internetim kesiyor. Kimse gelmediğinde normalde karakter geldi.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim adım Ali Kıvanç.
Evet arkadaşlar, abime bazen bir şey diyemediğiniz için bana soruyorsunuz. Ben tabii ki de size cevap veriyorum.
Ali.
Ama abime de soru sormak isteyenler varsa abimin adı iki tane adı var. Ali bir de Kıvanç. Biz ona düpedüz Ali Kıvanç diyoruz ama ben abi diyorum arkadaşlar.
Evet, bana bütün akrabalarım iki isim de kullanıyor yani.
Abim o benim için.
Halam da öyle, eniştem. Bana Ali Kıvanç diyorlar yani.
Yani evet. İsmi de abime yakışıyor. Arkadaşlar yüzümüzü görmek istiyor olabilirsiniz ama biz yüzümüzü göstermeyi düşünmüyoruz. Belki yani kaç abone daha bir sen say.
Bin. Bin abone kesin. Bin abone de gösteririz arkadaşlar.
Evet. Ya bilmiyorum, belki o zamana kadar fikrimiz değişebilir ama şimdi göstermek istemiyoruz. Merak edenleriniz olabilir.
Allah öldü. Evet.
Çok ortadayım şu an. Biri gelirse beni bayağı bir kötü. Çimenlikten lütfen birileri çıkmasın Allah'ım yarabbim lütfen. Ay çıkıyormuş. Yok çıkmaz çıkmaz değil mi?
Ya oradan çıkmaz ki, gazların oradan bir çıkmaz.
Olumlu düşünelim, olumlu olsun. Bak buradan çıkarsa kendimi...
Ya hala bak hala beş kişi var.
Hayır, kaç.
Çok saçma değil mi? Hala beş kişi olur mu yani?
Evet. Evet.
Evet yani.
Oy. Biz de bayağı iyi zaman geçiririz ha.
Aha.
Abi öldün mü?
Aha.
Abi yine öldün ya. Sen hayır ulti boşa gitti.
Kaç kaç kaç.
Ya hayır ya bak yine internet kasıyor, ulti gitti.
Ne yapacaksın ki?
Neyse ultim hızlı doluyor benim. Ben şimdi kimseye şey yapacağım.
Daha on üç kupadayız. on üç kupadayız daha. Buradan kupa alamayacağız. Baksana hala beş takım var oğlum.
Evet.
Gazlar geliyor. Hala beş takım var. Bunu dört takım kaldı. Oha ya. üç takım kaldı. Hadi iki.
Evet. Tamam, öldüreceğim bunu.
Öldür şunu.
Öl.
Ne? Ne? Ne yapıyorsun?
Aa, hayır, hayır, hayır ya.
Ne yapıyorsun Eylül ya?
Nasıl ya? Nasıl?
Evet, ne yaptın ya sen?
Neyse. Neyse sıkıntı yok.
Abi sen dört kere ölmüşsün ya. İnanabiliyor musun?
Ya, olabilir ama en çok hasar ben vermişim. Sen de bir kere bir kişi öldürmüşsün, bir kere de ölmüşsün. Neyse. Sıfır oldu yine.
Ben sürekli kaçtım, seni bekledim.
Tekrar oyna.
O yüzden. E, abi sana artı iki veriyor ama bana sıfır veriyor üçüncüde.
Evet. Ne yapalım? Bana da sıfır verdi şimdi. Aynen bana da artı iki veriyor. Bana da sıfır verdi. <laughs> Silah sesi duymak ister misiniz? Oyuncak silah sesi boncuklu bakın. Allah. Ses nasıl geldi ama. Neyse devam ediyoruz arkadaşlar, hadi bakalım.
Evet.
İnsanlara troll atmak istiyorum şu anda. Neredeler? Gelin lan buraya. Şimdi.
Trollemek mi? Oo, bayağı zor değil ya.
Oo, lan şerefsize baksın.
Öldürürsek. Abi şu kutuları alacağım ama şu an ya, Emz var şimdi.
Lan kaçsana oğlum.
Bayağı kalabalık orası abi. Yine öldün mü sen? Hayır.
Ne yapayım lan, Stu'yla o kadar iyi mi oynuyorum ben onu?
Bak hayır ya. Hayır hayır ya. Ölürsem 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 ne ya?
Ya Stu'yla Stu'yla ben zaten yirmi rütbeyim yani şu anda çok yüksek bir rütbeyim yok.
Ben de cevap vermeyeyim ha. Ee, çok zor, çok zor öldürmek. Şimdi bayağı bir uğraşacağım ya. Oo, neyse. Ay, hay Allah ya.
Geliyorum da Carl çok güzel vurdu.
Herkes de biz buluyor. Ha. Yani kimse de bak.
Oha! Emz nasıl beni öldürüyor?
Abi yine öldün abi ya. Sen ne oldu sana ya? Hep öldün.
Ya ben Stu'yla öyleyim ya.
Allah Allah. Gitme bence kimsenin yanına.
Stu'yla öyle oluyor. Ben Stu'yla.
Ben de kimseyi öldürmedim ben bir de ya. Ben kimseyi öldürmüyorum. Böyle geziyorum isterim diye.
Dün Emz'le oynarken, dün Emz'le oynarken bak e, üç kere öl, bak iki kere öldün hiç kill almadın yani.
Kaçıyorum çünkü.
Dün Emz'le oynarken sen de. Ben üç kere kill aldım, bir kere öldüm yani. Kimle oynadım lan ben dün? Hep aynı Max'le oynadık.
Hayır.
Karakter değiştirmeden demiştik ya.
Evet, ben kaldım burada. Kimsenin yanına gitmeyeceğim. Öldürebilirsiniz diyebiliyorsunuz, diyebilirsiniz. Ama ben şimdi
Kaç kaç gazlardan.
tamam öldürürler. Abi artık ölelim mi? Öldürelim mi yani?
Ya manyak mısın? Gel saklanalım burada.
Hayır.
Oo, oha.
Hayır ya.
Oha birader. Öldür onu be Eylül be.
Canım.
Aga be. Arkadaşlar karakter bir oha eksi dört verdi.
Ya ultimi kullandım. Canım. Eksi beş ya.
Eksi dört.
Hay ben böyle işi.
Eksi beş tamam.
Aa, bir şey diyeceğim. Bu video kupa kasma değildi. Kupa eksiltme gibi oldu. Ne dersin?
<laughs> Arkadaşlar bence bu challenge başarısız oldu ya.
<laughs>
Çıkalım mı artık yani?
Evet ya, üzgünüz. Size bu güzel anı yaşatamadık. Çok özür diliyorum.
Güzel an. Güzel an. Dur lan star hediyesi.
Çıkıyorum.
Ender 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 Ender.
Çok çok güzel Ender geldi. Süper Ender. Yani Süper Ender çıkıyor hep. Bazen efsanevi destiny gibi.
Artı üç kupa. Neyse arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Bye bye.